Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler. Bugün de yine farklı bir sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Hocam, çocuklarda blender kullanımını öneriyor musunuz? Ee, çocuklarda blender kullanımı genel olarak önermiyoruz. Çünkü blender kullanımı çocukların katı gıdaları yutma ile ilgili problemler oluşturmasına neden olabiliyor. Ee, özellikle dokuz aydan sonra bebeklerde ek gıdaya geçiş sürecinde kesinlikle blender kullanılmasını istemiyoruz. Bu döneme kadar, yani dokuz aylık döneme kadar bir şekilde blender kullanılmışsa bile dokuz aydan sonra blenderdan bırakılarak mümkünse gıdaların eğer ezilmesi gerekiyorsa da çatalla ya da rende ile ezilmesini, parçalanmasını öneriyoruz. dokuz ayın öncesinde de yine blender çok önerdiğimiz bir şey değil. Hele ki tüm gıdaları blenderdan geçirerek vermek ki bazı ailelerin, bazı anne babaların düştüğü hata bu. Çocuklar ek gıdaya geçtikten sonra bütün gıdaları blenderdan geçirerek veriyorlar. Yani altı aydan sonra. E, tabi bu büyük bir hata. Neden? Çünkü bu blender genellikle gıdaları tamamen su haline dönüştürüyor. Sıvı hale dönüştürüyor. E, bu sıvı haldeki gıdaları yutan bebekler bir süre sonra katı gıdaya geçişte problem yaşıyorlar. Katı ve parçacıklı gıdaları yutamıyorlar. Dolayısıyla yani altı dokuz ay arasında da gene blender kullanımı çok önerdiğimiz bir şey değil. Ancak bazı gıdalar var ki bunlar çok sertler. Bunlar gerçekten de bebeğin parçalaması zor olabilir. Blenderla ya da çatalla ezmek de çok problem olabilir. Dolayısıyla bu çok sert, bebek için de parçalaması çok sert gıdalar için belki aralıklı olarak blender kullanılabilir. Dolayısıyla yani dokuz aylık döneme kadar çok sert gıdaları parçalamak için haftada birkaç sefer blender kullanımı yapılabilir. Bu çok problem yaratmaz. Ancak burada asıl sıkıntı olacak şey gıdaların tamamen blenderdan geçirilmesi. Yani özellikle altı dokuz ay arası dönemde gıdaları tamamen blenderdan geçirmek çocuklarda ileride katı gıdalar yutmada problem yaratabilir. E, o yüzden söylediğimiz gibi yani dokuz aya kadar bir şekilde blender kullandıysanız, ki dokuz aya kadar da çok fazla blender kullanılmasını önermeyiz ama bu şekilde kullandıysanız da mutlaka dokuz aydan sonra bu işi artık bırakıp çatal ve rende ile ezme işine geçmeniz gerekir. Zaten e, bir yaş burada kritik bir öneme sahip oluyor. Bir yaştan sonra e, blender'ı kullanımı bırakmak çok zorlaşıyor. Neden? Çünkü eğer bir yaşına kadar düzenli olarak blender kullandıysanız, yani gıdaların çoğunu blenderdan geçirerek sıvı hale dönüştürüp bu şekilde bebeğinize verdiyseniz, e, bu süreçten sonra artık bebeğinizi e, katı gıdalara alıştırmanız çok zor oluyor. E, bebeğin e, katı gıdaları yutma fonksiyonu genellikle yeterince gelişmemiş oluyor. Bu da bebeklerin uzun süre sıvı beslenmesine neden oluyor. Yani bir yaşına kadar blender kullanan bebekler genellikle bir yaşından sonra katı gıdalar yutmakta artık sıkıntı yaşıyorlar ve uzun süre belki bir buçuk iki yaşına kadar, hatta bazen üç yaşına kadar gelen vakalar da gördüğümüz oluyor. Çocuklar uzun süre katı gıdaları yutamıyorlar. Sadece sıvı gıdalarla beslenmek durumunda kalıyorlar. E, bu tabii aile ve çocuk için sıkıntılı bir süreç. Ancak şunu da unutmamak gerekir ki evet, yani bunu istemiyoruz. Blender kullanımı iyi bir şey değil. Çok fazla kullanmak çocukların katı gıdaya geçişini zorlaştırıyor. Parçacıklı gıdaya geçişini gösteriyor ama e, bu da çözümsüz ya da atıyorum son, e, Sonu olmayan bir durum değil. E, çocuğunuza bir şekilde böyle bir hata yaptıysanız, yani blender'ı fazla şekilde kullandıysanız ve e, çocuğunuza sıvı gıdaya alıştırdıysanız ve çocuğunuz bir yaşını geçtiyse, yani bir yaş, bir buçuk aylık civarında, e, bir buçuk yaş civarına falan geldiyse e, çok da bunu dert etmeyin diye düşünüyorum. Çünkü tamam, bir geçmişte yapılmış bir hata var. Bu yapılmasa iyiydi ama e, sonuçta e, bunu çok da kafanıza takmayın. Neden? Çünkü çocuk büyüdükçe muhtemelen iki, iki buçuk yaş civarında ya da üç yaş civarında eninde sonunda katı gıdaya geçecektir. Yani çocuklar e, sıvı, tamamıyla hayatının tamamını, geriye kalan tamamını tabii ki sıvı gıdayla geçirmeyecekler. Sadece e, bunun için belli bir dönem ve süreç geçmesi gerekiyor. O yüzden söylediğimiz gibi bir, mümkün olduğunca blender'ı hiç kullanmayın. Eğer kullanıyorsanız mümkün olduğunca dokuzlu aylıktan sonra bebeğinizin hayatınızdan çıkarmaya çalışın. bir yaşın üzerinde kesinlikle blender kullanmayın ama bir şekilde blender'ı hayatınıza soktuğunuz ve sizin için çocuklarda yutma, katı gıdalar yutma fonksiyon e, problemi yarattıysa bunun için de çok endişe etmeyin. E, çok fazla yapabileceğiniz bir şey yok bu konuyla ilgili. Yavaş yavaş katı gıdalara geçebilirsiniz. Yani çocuğunuzu e, blenderdan katı gıdalara geçirirken birdenbire geçirme şansınız yok ama yavaş yavaş çatalla ezerek, rendeyle püre haline getirerek gıdaları artık yavaş yavaş bu geçişi sağlayabilirsiniz. Ama çocuğunuzda tabii ki bu süreç biraz uzun sürebilir. Bir yaşı geçtikten sonra bir buçuk, iki, iki buçuk yaşına kadar devam eden durumlar olabiliyor, bazen üç yaşına kadar. Ancak çocuğunuz eninde sonunda katı gıdaları yutmayı öğrenecektir. Hani çocuğun katı gıdalara geçemeyecek, katı gıdaları yutmayı öğrenemeyecek diye bir endişe yaşamayın. Tabii ki geçecek, tabii ki öğrenecek. Ama sadece bu biraz süreç alacak. Ee, bu da önünde sonunda düzelen bir durum olduğu için e, bence e, gene bu konuyu da çok fazla kafanıza takıp üzülmeyin. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.